Muhterem cemaat, hutbemizi bitirmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacaktı. Her zamanki gibi yine sizin yardımlarınıza ve desteklerinize ihtiyacımız var. Şimdi bildiğiniz gibi Reis-i Cumhurumuz, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz en son bir kitap yazdırdı. Yani yazdı. Yani bizzat, yanlış anlaşılmasın, bizzat kendisi yazdı kitaba. Tabii kitap maalesef beklenen ilgiyi görmedi ümmetten. Yani benden gördü de ümmeti cemaatten görmedi. Yani yok yani kitap satmıyor. Yani kitap yok satıyor demeyi çok isterdim ama maalesef satmıyor yani. Allah inandırsın. Bak kitabı bunlar piyasaya normalde 40 TL'den sürdüler. İlgi görmeyince önce 28 TL'ye, arkasından da 14 TL'ye kadar düşürdüler ama dönüp bakan yok. Bak koca koca bakanlığa bile dönüp bakmıyorlarmış. Kulislerde o şekilde konuşuluyor yani. İşin kötüsü nasıl olsa havada karada satar bu kitap diye gerizekalılar piyasaya 50 milyon tane kitap basmışlar, sürmüşler. E tabi ne olacak? Mal kaldı orta yerde. O yüzden muhterem cemaat, reisin emri Diyanet'in kavliyle bugün dumping günü. Dumping indirim var bugün. Hadi bakalım. Reisin dumanı üstünde yeni çıkan kitabı bak sizin güzel hatırınız için, ya böyle bir indirim yok yalnız. 5 TL'den veriyoruz çıkışta. Alın kalmasın, alın götürün, geliş fiyatına veriyoruz mala. Hadi bakalım, kitaplar kalmasın, götürün mallara.
Hoca hoca olmuyor böyle ama.
Tamam bak muhterem cemaat, o zaman şöyle edelim. Bak çıkışta kitabı alana yanında reisin kocaman boy, büyük boy portresini vereceğiz. Onun da yanında 200 gram keyif çayı. Hadi alın götürün bakalım. Patron çıldırdı. Gel cemaat gel. Okuyun bu kitaba, götürün. Olsa da ben okusam. Gel cemaat hadi bakalım.
Hoca da iyice abarttı ha.
Ya tamam alın bedavaya. Alın götürün bedava. Ziyan olmasın yeter ki. Alın, bugün patron çıldırdı. Her şey benden bugün. Yalnız muhterem cemaat, sizlerden bir ricam var. Allah rızası için boş geçmeyelim. Çıkarken bak 3-5 demeyelim, az çok demeyelim, çoluk çocuk götürün, ne varsa bütün kitapları götürün kalmasın. Yemin olsun başıma ekşiyor Diyanet zaten. Her gün sorup duruyor ne ettin kitaplara diye.
Ama bak hoca olmuyor böyle ya. Hani camide siyaset yapılmayacaktı? Yakışıyor mu sana? Yakışıyor gerçi.
Ya hacı amca ne siyaseti, neden bahsediyorsun sen? Tövbe tövbe, çarpılacaksın şimdi karşımda ya. Sen bana bir söyle bakalım bir. Reisin kitabının adı neydi? Daha Adil Bir Dünya Mümkün değil mi kitabın adı bu? Peki biz her hafta cuma hutbesinde hangi ayeti okuyoruz hacı amca? Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder diye başlayan bir ayet var. Peyderpey biz onu okuyoruz değil mi her hafta? E tamam işte ikisinde de adaletin önemi vurgulanıyor. Şimdi bunun neresi siyaset? Allah aşkına soruyorum size muhterem cemaat ya.
E onu bakarsan hoca, şimdi yarın Kemal Kılışdar da bir kitap yazsa, onun kitabına da mı camide tanıtacaksın sen bize?
Tövbe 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 hacı amca sen ne söylüyorsun? Çarpılacaksın şimdi karşımda canlı canlı ya. Allah yazdıysa bozsun. Allah korusun. Hayali bile insanı dinden çıkartacak. O neydi öyle, tövbeler olsun ya. Aman aman sus hacı amca, çenen kapat Allah'ını seversen. Ele inna senel kelam.